Herkese merhabalar, Damla'nın Mutfağından Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde nasıl lahmacun hazırlarız ve fırında nasıl pişiririz onun tarifini hazırladım. Şimdi öncelikle hamurumuzu hazırlayalım. Bugün hamuru annem yoğurmak istedi. 10 bardak su bardağı ölçüsü 200 milim su bardak ölçüsüyle 10 bardak unu alıyoruz ve üzerine 2 tatlı kaşığı da tuzu ilave ediyorum. 200 milimlik su bardağı ölçüsüyle 3,5-4 su bardağı arası azar azar suyu ekleyerek hamuru annem güzelce toparlıyor. 6 yemek kaşığı da sıvı yağını ekliyoruz. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Tezgahımızın üzerinde biraz un alıyoruz. Hamuru toparlayıp bezelere ayırıyor. Annem bezelere ayırıyor ve beraber bezelerimizi oluşturuyoruz. Bezelerimizi yaklaşık büyük boy mandalina boyunda bezeleri hazırlıyoruz. Sizler de fırın tepsinizin ebatına göre hazırlayabilirsiniz. Veya da dilerseniz tavanızda da pişirebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olabilirsiniz. Birbirinden güzel farklı tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini aktif etmeyi lütfen unutmayalım. Tarifimle ilgili görüşlerinizi ve fikirlerinizi, eleştirilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tarifimdeki kullanmış olduğum tüm malzeme listesini açıklamalara ekliyorum. Dilediğinizde açıklamalarda tüm malzemeyi bulabilirsiniz. Bezeleri hazırlayıp tepsimin içerisine alıyorum ve kurumaması için üzerine poşet kapatıyorum. Yoğurduğumuz hamuru hem lahmacun ve yufka olarak hazırlıyoruz. 14 tane bezemi elde ettim. Şimdi üzerini örtüyorum ve kalanını da küçük bezelere ayırıp bir balık tavasında yufka olarak hazırlayacağız. Lahmacun bezelerimizi yarım saat dinlendirelim. Yarım saat sonra açmaya başlayalım. Annem bir tanesini alarak açmaya başladı. Undan yardım alarak yapışmamasını sağlayarak olabildiği kadar tepsimizin ebatına göre açıyoruz. Çok fazla incecik olmayacak, çok kalın da olmayacak. 1 ve 1,5 milim kadar hamuru güzelce inceltelim. Daha sonra tepsimizin ebatına göre açalım ve isterseniz bir mat kullanarak veya da bir yağlı kağıt kullanarak hamurumuzu üzerine alalım. Hazırladığımız hamurumuzu böyle bir mat kullandığımızda çok pratik olacak. Çok rahat tepsinize alabilirsiniz. Hazırladığım harcımı Kaşık kaşık bu şekilde sürüyorum. İsterseniz elinizle de sürebilirsiniz. Ben hazırlamış olduğum harcımda su eklemesi yapmadım. Sos kullanmış olduğum için ve domatesi de sulu kullandığım için su eklemesi yapmadım. Sizler isterseniz kullanmış olduğunuz malzemenin kıvamına göre su oranında biraz ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Lahmacun harcımı sürerken fırınımı açmıştım ve ısınıyor. İlk öncelikle fırınımızı ısıtana kadar en yüksek devire ısıtalım. Daha sonra 220 dereceye indirelim. 200 ve 220 derecede arasında fırınımızın rezistanı alt rezistana yakın tepsilerimizi alt seviyede tutarak pişirelim. Üst seviyeye almayalım. Kıymalarımız bu sefer çok fazla kuruma yapabilir. O yüzden her zaman alt seviyeye yakın fırınımızın tepsilerini alt kısma yakın noktalarda pişirelim. 200 ve 220 derece arasında pişiriyoruz. Bir tane daha annem açtı. Ben elimle, bu sefer de elimle sürmeyi gösteriyorum. İster elinizle isterseniz de kaşıkla çok rahat sürebilirsiniz. Gözünüz kesinlikle korkmasın. Her iki şekilde de çok güzel malzemesini sürebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi elde de çok pratik oluyor. İsterseniz kaşıkla, isterseniz de elinizle sürebilirsiniz. İncecik çıtır çıtır lahmacunlar elde ediyoruz. Lahmacun hamurunuzun yumuşak olmasını istiyorsanız bir çay kaşığı kadar maya ile hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Hamurunuzu bir çay kaşığı kadar maya koymuş olduğunuzda biraz yumuşatmış olursunuz. Çıtır çıtır lahmacunlar elde ediyorum ben. Sizler isterseniz dediğim gibi daha az malzemeyle lahmacunlar elde edebilirsiniz. Fırınıma ben bu şekilde hazırlıyorum ve tepsilerime alıyorum. Böyle çok pratik oluyor. Küçük küçük ve tavada uğraşmaktansa fırınımızda bu şekilde birkaç tane tepsi birden alıyor ve böyle daha hızlı oluyor. Benim hazırlamış olduğum ölçüde 14 tane lahmacun hazırladım ve fırın tepsisi ebatında büyük 40 ve 45 santimlik bir tepsi kullanıyorum. Sizlerin tepsi ebatınıza göre hazırlamış olduğunuz ölçülerde hazırladığınız malzeme değişiklik gösterebilir. Görmüş olduğunuz gibi bir büyük bir fırın tepsisinde ebatında bu şekilde 4'e dilimliyorum. Dilimleri ayırıp servis tabağımın içerisine alıyorum.
Çok fazla kurumaması ve soğumaması için üzerine örtü örtüyorum. Son 2-3 tanesini tepside bu şekilde size daha yakından alıyorum ve dilimleri ayırırken gösteriyorum. Fırınımda 3 tane tepsimiz kaldı. Onları da sizlere en son keserken en son sıcak sıcak göstereceğim. Çok fazla kurumadan bu şekilde güzel çıtır çıtır lahmacunlar elde ediyoruz. Hazırlayıp ve pişirmiş olduğunuz lahmacunlarınızı sadece böyle ikiye katlayarak üstüne bir örtü örterek çok soğumamasını sağlayabilirsiniz. Hazırladığım lahmacunlarımdan 14 tane böyle tepsi hazırlamış oldum. 14 tane lahmacunlarımızı dilimlere ayırıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Fırınımda son 2 tane 2 tepsi kaldı. Onları da alacağım ve size son 2 taneyi sıcak sıcak katlayıp gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çıtır çıtır lahmacunlar elde ediyorum. Lahmacun harcını nasıl hazırlayabilirsiniz? Onun videosunu hazırlamıştım. Açıklamalarda tüm videoyu ayrıntılı olarak izleyebilmek için linkini bırakıyorum. Dilediğinizde linkini oradan tıklayarak da izleyebilirsiniz. Lahmacunlarım hazır. Salata eşliğinde servis ediyorum. 2 tane havuç rendeledim. 3-4 tane domates dilimledim. Bir tane büyük boy soğanı ince ince doğradım. Birkaç dal da maydanoz ile kıvırcığı da ince ince doğradım. Bir tane de limon dilimledim. Salatamla birlikte servis ediyorum. Bir dilim lahmacunumu şimdi saracağım ve size daha yakından göstereceğim. Videomu izlemiş olduğunuzda küçük de olsa bir emoji, kalp, çiçek, böcek, nokta dahi olsa bırakırsanız beni kimler izlemiş ben de görmüş olurum. Tarifimi beğenip görmesini istediğiniz kişilerle paylaşarak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.